Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Rampage markasının R M K yirmi yedi Jammer model kulaklığını anlatmaya çalışacağım. Kulaklığımız hem bilgisayar, cep telefonu, P S dört, P C, Xbox uyumludur. R G B efektine sahiptir. Mikrofonu ayrıyetten tek jack üzerinden mikrofonda çalışmaktadır. Arkasına baktığımızda kutunun, e, gerekli frekansları, aralıkları hepsi burada yazmaktadır. Şimdi gelelim ürünümüzü incelemeye. Ürünümüze böyle baktığımızda kablosu öncelikle örgülü kablo ve çok dayanıklı bir kabloya benziyor. Yani sağlam yapılmış bir kablo. Kabloyu açalım bağcığından bu şekilde. Açtığımızda yaklaşık bir buçuk metre veya bir nokta sekiz metre kablosu bulunmaktadır. Tabi kutunun arkasına yazar tam olarak kaç metre olduğu. Yine bakayım. Kablo uzunluğu iki nokta iki metreymiş. Ve kablonun üzerinde sadece iki jack bulunmakta. Bu jacklardan biri ses ve mikrofon, biri de sadece R G B ışığı. Bu U S B kablo R G B ışığını yakmak için kullanılıyor. Bu ise ses ve mikrofon bir arada. Yani yeni nesil bilgisayarlarda bu sadece bunu takıyorsunuz, sesi ve mikrofonu alıyorsunuz. Cep telefonunuza takıyorsunuz. Oyun oynarken cep telefonunuzdaki sesi hem mikrofon özelliğini hem de ses özelliğini kullanabilirsiniz. Şimdi kulaklığın pedlerine baktığımızda normal deri bir kulaklık, Sony deri. Gayet hoş, kulağı acıtmamak için yumuşak da yapılmış. Yani uzun saatler takılabileceğine inanıyorum. Ben o kadar uzun saat kullanmadım, daha yeni kullanmaya başlayacağım ama güzel bir hissiyat verdiğini düşünmekteyim. Potansı burada, ses açma buradan açılmaktadır. En sevdiğim yönlerinden biri, genelde kulaklıklarda sağ tarafa giden kablolar pedin içinden gitmekte ve pedler sürekli böyle açıldığından dolayı kablo esneye esneye, e, pardon, kafa bandı esneye esneye kablo kopmaktaydı. Ama bu seride kablomuz, e, üstteki kanaldan geçmekte ve kulaklığın ömrünü bir gıdım daha uzatmaktadır. Daha doğrusu daha çok uzatmakta. Herhangi bir kablo sıkıntısı, yani bu normal kablosu kopmazsa, güzel kullanırsanız herhangi bir problem oluşmaz diye düşünüyorum. Mikrofon da çok sağlam bir mikrofona benziyor. Çektiğimde de kırdığımda da gelmiyor. Ama siz kırıp çekmeye çalışmayın. Çünkü daha uzun ömürlü gitsin. Boşuna kırıp garanti dışı yapıp kulaklığınıza yazık olmasın. Ee, anlatacaklarım bu kadar diyecektim ama şimdi sesini dinleyelim.
Bilgisayarımızda sadece tek jack var. Hem ses hem mikrofonu aynı jack'tan dinleyebiliyorum. Şimdi R G B ışıklandırmasını ise U S B takarak R G B ışıklandırmasını da yaktım. Bu şekilde. R G B efekti bu şekilde her iki tarafta da gayet kibar, hoş bir e, görünüm oluşmuş. En çok sevdiğim yönlerinden biri notebook'tan çekiyoruz veri, e, gücü R G B ışığını yakması için. Hem fazla enerji de çekmemiş oluyor. Gayet de hoş bir durum oluyor bence. Tabi tartışılır bu konu. İsteyen daha çok R G B'si bol olan ister. Ama bunun için gayet ideal olmuş. Abartı da değil. Çok hoş bir görünüme sahip. Şimdi sesi açalım. Normal bir müzik açtım. Sesi geliyor mu size bilmiyorum ama şu anda gayet hoş bir ilahi söylemekte. Rapli bir şarkı açalım. Tabii YouTube'dan açınca Google reklamları bekletiyor her zamanki gibi. Gerçekten fiyatına göre çok güzel bir ses vermekte. Fiyatının çok çok üzerinde bir kaliteye sahip. Ee, herkese tavsiye ederim. İnşallah sıkıntı olmadan uzun yıllar kullanırsınız. Tabii bunu kablosunu katlarken en çok yapılan yanlışlardan biri. Onu da göstermeye çalışayım. Bunun kablosunu katlarken normal şey katlar gibi e, katlamayın. Biraz daha kibar davranın. Hani ip doluyormuş gibi yapmayın. Bu şekilde tutup basmayın. Elinizden geldiğince nasıl kutudan çıktıysa bu şekilde ürünü kaldıracağınız zaman bu şekilde sarıp kaldırırsanız daha uzun ömürlü gider. Bu şekilde sarıp klipsini kaybetmeden, kaybetseniz bile bu şekilde sarsanız kulaklık daha uzun ömürlü olacaktır. Kimileri ise kulaklığı bu şekilde sarmakta. Bu şekilde sarmak da kulaklığa ömür katmaz. Kısa sürede buralar yıpranıp gidecek ve kulaklığın ömrü kısalacaktır. En güzel, en ideal kulaklık kablosunu katlama yöntemi içinden çıktığı gibi bu şekilde Bu şekilde kabloyu katlarsınız. Daha uzun ömürlü kullanırsınız ve kulaklıktan aldığınız üründen de keyif almış olursunuz. Anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın ve paylaşmayı da unutmayın. Bu tarz videoların devamı için.